Tamamdır. YouTube'dan izleyen arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz 4. bölüme. Günlük oynanıyor. Gördün yani, kendini de burada test ettik. Bu bölümümüz biraz kısa olabilir. Yarım saat falan. Sahura kadar buradayız. 20 dakikalık bölüm de olabilir. Bir kere ama en son buradaydık. Dayıda bir şey yapmayacağız. Buradan bir tane başarım açmışız. Devam alalım bir tane. 200 akçe. Parayı severiz. Sahurdan sonra devam edeceğiz bu arada. Haberiniz olsun. Merhaba dostum. Tam da görmek istediğim kişi sensin. En sevdiğim ağaçlardan biri kayboldu. Krita anlamadıysan anlamadım de anlatacağım sana. En sevdiğim ağaçlardan biri kayboldu. Kayıp mı? Bir ağacı nasıl kaybedebilirsin ki? Zavallı şey sürekli kayboluyor. O benim özel ağaçlarımdan biri. Kare şeklinde, köksüz, bir sürü beyaz yaprağı var. Bu tanıma uyan bir ağaç görürsen lütfen onu bana getir. Bekçi selamünaleyküm. Selam olsun postacı kardeş. Ne güzel bir gün. Bugün sana enteresan bir görev vereceğim. Kızım Yelda. Dün yürüyüşe çıkarken kulaklığımı aldı ama sonra geri getirmedi. Benim için bulup getirebilir misin acaba? Anlamadım. Neden tarihiler? Şimdi Krita. Bizim bir tane kamp ateşimiz var. İsmi de Alevcik. Alevcik günde yiyebildiği kütükler var. Sınırlı. Mesela buradaki NPC'lerden belirli sayıda mesela 6 tane kütük alıyor. Kütüğü yiyor. Başka adada keşfedilecek ruh varsa ruhları bize söylüyor. Ondan sonra bugünlük doydum diyor artık. Git diyor, yarın gel. Bildiğin oyun şeyiyle diyor ki yarın gel yani. Öbürsü gün gel. Ve oyunu hızlandırma diye bir şey yok. Biz 13 Nisan'da başladık oyunu. <laughs> Şu an 15 Nisan'dayız. Yani birazdan 16 Nisan'a geçebiliriz. Anladın mı? Ne diyor? Demek hayalet hayvanını beslemeyi başardın. Gerçekten iyi kalpli birisin. Sana bir ipucu vereyim. Hayvan ne kadar mutlu olsa o kadar fazla özüt üretir. O yüzden aydınlık bir yerde durmasını ve çevresinde sevdiği şeylerin bulmasını sağlar. Seveyim. Bir antik fener. Teşekkür ederim. Hop aldık. İlginç bir bilgi vereyim. Şu anda bulunduğun adanın geçmişine bakıyorum da senin gitmen gereken yer aslında Koskov. Hayalet izcileri nesillerdir oraya kendi başlarına gidiyorlar ve birçok hayaletli diyorlar ve çok hayaletli değil. Cozy Grove hakkında birçok bilgim olmadığı için ana birliğe bağlantıya geçtim. Belki de onlar bir şeyler biliyordur. Oymak başı oytun geri zekalı herif. Baştan yanlış yere yolladın beni.
Mal. Başlıyorum. Bunun kızı nerede abi? Bunu nasıl kaybedersin ya? Vallahi yemeğim yok. Yapamıyorum. Beceremiyorum. Buraya da bir tane koyalım. Bunu satacağım. Bu benim hiçbir işime yaramıyor. Yemekleri nasıl yapabiliyorum acaba ya? Evet, param yetmiyor. Fakirim. Türk kazanmak için koleksiyonuna bağışla. Hah. Al kılçık. Ceviz. Al cevizi de al. Tamam, ben gelene kadar bunları ne yapıyordunuz acaba? Gökyüzü daha önce böyle görmüş müydün? Yine başladık. Şakocuğum, bademler birikiyor eyvallah. Twitch'te görüşürüz. 2 oyun kaldı ya bundan sonra Witcher'a. Resmen parıldıyor. Okuldayken bize güneş ışığının temelde... Oğlum ben bunları daha önce dinledim ya. Dayı gidiyorum geliyorum aynı bilgileri veriyorum bana ya.
Bir de bana Sevim yolu biliyor mu? Sevim. Sevim. Hah, burada. Bu arada çok fazla hayalet var. Senin gibi bir hayalet izci çıka geldiği için çok mutluyum. Tamam, bunu biliyorum. Tabi boş ver. Ya almıyorum lan bilgi milgi. İşiniz gücünüz para ya. Herkesin derdi para olmuş ya. Senin bile para göz olmuş. Aynen öyle ya. Pis. Böyle bir şey olamaz ya. Ya o 100 akçeyi vermek istemiyorum ben ya. Melis teşekkür ederim. Oğlum tavura gideceğim. Yapmayaydın ya. Lan para göz. Aa, yeni çadır ne kadar güzelmiş. Çadır kurma acemi.
Oğlum, burayla niye konuşamıyorum ben ya? Birazcık da klavyeyle oynayayım. Görev eşyalarını yukarıya koyalım. Mantarlar aşağı. Yemekler şurada dursun. Satacağım. İçti mi? İçtim, içtim. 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 Bu neydi? Bunu eriteceğiz. Bunu parçalayacağız. Ateşten önce bir eritelim. Şey yapmak için. La oğlum içtim ya. Tamam, çocuğun puanını geri ver. Ver, inanmıyorsan ver ya, ne yapayım. Dayı al. Buyur.
210. İşte görmedim abi, yalan mı söyleyeyim? Mesaj geldi, ona bak. <laughs> Ya abi ben içtim içtim. Hatta şey dedim, sahurdan önce beni şişireceğiniz dedim. Ya oğlum ben var ya bu şeyi bulamadım ya. Buralarda olabilir mi? O 100 parayı bana verdireceksiniz illa ya. Uzun bir kütüğün yakınlarındaki bir şeyin arkasında. Uzun kütük. Uzunca bir kütük. Neredeymiş? Yok, yukarıdaki bir tane göreve baktım da. Şey diyor, uzun bir kütüğün arkasındaki duran şeyin yanında diyor. Şurada o. Kesin orada var ya. Burada değil.
Yukarı git. Yukarı git de yukarıya. Ya bu şeyi biliyor madem. Sevim. Niye yerini bize söylemiyor ya? Hayaletin üstteki mi? E tamam, şu kütük olsa kütüğün yanındaki bir şeyin arkası. Uzun bir kütüğün yakınlarındaydı. Bir şeyin arkasında. Bu mu uzun kütük? Tövbe estağfurullah. Şimdi bir tane demir cevheri de yapmam gerekiyor ekstradan. İyi bak bulmuşsun. Şanslı kulaklığımı çok severim. Açılmamış bir postan gelen çığlıkları bastırmanın daha iyi bir yolu var mıdır ki? Ne veriyorsun? Küp veriyorsun. Ne bu? Saksılı iris çiçeği. Bu neymiş? Büyük mum.
Kolla oynamak daha rahat ama envanteri kolla şey yapmak daha iyi ya. Şimdi küçük kare yapraklı bir şey arıyoruz. Köksüz. Bunu bir ateşe verelim. Ateş yapmak istiyorum. Ah. Müşkülçe. Yak. Koleksiyoncu mu? Gene mi koleksiyoncu? Tüy vermeyeceğim sana. Herkese hayırlı sahurlar. Bay bay. Birazdan ben de gideceğim. Çağıracaklar. Çağırınca ben de gideceğim. Dayı al bunu. 400 akçe. Bunu ıstırırım bak ha. Tamam, onu da hallettik. Şimdi köksüz kare minik sevimli bir şey. Yaprakları var. Sinirler tüm kampı yapmasın mı? Ama cürmü kadar yer yakar o. Nerede la bu? Sıcak olmayan yerlere gider mi acaba? Dur şu dayıya verelim şunu da.
Bir saniye. Ben demir külçe bulamadım mı? Bir saniye buldum. Demir külçeyi dayı bana geri vermedi mi? Dayı? Dayı tam dolandırıcısın ya. Vermemiş. Adem TV Summer'da geçen yazdım. Ya mahsur kaldım diye bu sefer hazır. Bir dızlayıp minibüse koyup dızladım. Gerçek bir gırkız. Tamam baba gel. Bulamadık. Kendimi şeyini oraya koyayım. Ya, hop. Tamam. Bu bölümde buraya kadar olsun arkadaşlar.